Tamam, hızlı bitiriyorum. Tamamdır. Evet, yine bir üniversite ödül töreni.
Evet.
Yine setten çıkan bir Hasan Can Kaya.
Evet. Evet.
Son dakika yetişen.
Evet. Üniversite ödül törenlerini önemsiyorum. Üniversitenin oy birliğiyle verdiği ödülleri önemsiyorum.
Hı hı.
Hele ki böyle Boğaziçi gibi, Yıldız Teknik Üniversitesi gibi, İstanbul Üniversitesi gibi köklü üniversiteler olunca, ODTÜ gibi, İTÜ gibi hepsine gitmeye çalışıyorum ödül aldım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımı çok seviyorum. Onları da yalnız bırakmak istemediğim için şartları zorlayıp geliyorum bu şekilde. Bugün de öyle oldu.
Bugün de yine setten geldiğiniz ihtimalle Çok Aşk filminin çekimleri devam ediyor.
Evet.
Büşra Pekin'le oynadınız.
Yok, bitti.
Bitti mi?
Konuşanların setinden geliyorum.
Ha.
Çok Aşk'ın montajı devam ediyor.
Hı hı. Ne zaman peki yayın tarihi belli oldu mu?
Çekimler. 24 Şubat tüm Türkiye'de vizyonda.
Hı hı.
Galiba 26 Şubat'ta da bütün Avrupa'daki Türkler izleyebilirler. Güzel bir film geliyor. Çok heyecanlıyız. Şimdi montajın da verdiği şey var üzerimde. Hala sıkıntı var. Bakalım.
Artık sakallar da çıkmaya başladı. Devamı gelecek.
Evet, çıkma normale dönüyorum. Yavaş yavaş topluma kazandırıldığıma dair işaretler bunlar. Sakallar da çıkmaya başladı.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok fazla tutmayalım.
Çok teşekkür ederim.
Birazcık geç kaldınız çünkü.
Estağfurullah.
Konuşuruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Kolay.